Yepyeni bir günden herkese merhaba. Bugün günlerden cuma. Yarın misafirlerim geliyor. Hiçbir şey yapmadım. Evi topladım ama önce bir pazara gidelim. Sıcak olmadan pazarı aradan çıkartayım. Sonrasında bakacağız beraber.
Olsun mu? İstiklal Marşı'ndan sonra.
Bir gündür şeyle uğraşıyorum. Bir tane Mavi'nin tişörtünü buldum.
Bunu Mehmet Akif yaptı. Öldü artık. İstiklal Marşı. Bir kıta ben, bir kıta sen, bir kıta ben.
Ben bir oturayım.
Öyle gidiyoruz, tamam. Asker, siper et göğsüne dursun bu hayat.
Şu bak kalkıyor. Bak şuradan tut.
Durduruyorsun.
Ben geçeyim istersen.
Sana düşün.
Dur buradan şuraya koyayım.
Bak geldi. Gördün mü? Yaptım. Ay.
Sınav canavarına hoş geldiniz.
Ay.
Çakal.
Aa evet.
Şöyle.
Bir yurt. İngilizce. Kırgızistan. Japonca.
Bunu ellememe gerek yok.
Japonca. Ayağımdaki tüm paraları vereceğim. Ya kötü oldu bak bu. Çok güzel oldu, çok güzel. Aa, elimdeki kimden öldürdüm? Evet. Akşam önce niye geliyorsun?
Çok kısa özet geçeyim. Salondaki fırını buraya aldık. Ama balkonda tekrar bir yer değişikliği ve düzen değişikliği yapmam gerekecek. O yüzden şimdi oraya girmek istemiyorum. Onun öncesinde salondaki duvara bir şeyler yapacaktım. Onu yaptım. Evi süpürdüm. Ortalıktaki fazlalıkları kaldırdım. Çamaşırları topladım derken şimdi sırada mutfak saati. Çocuklara bisküvi pasta yapacağım. Her zaman yaptım ama belki yeni gelenler bilmiyordur. İşte pirinç unuyla yapıyorum ben. Kakao ve pirinç unu ekliyorum kremasına. Böyle lezzetli bir bisküvi pasta yapayım. Ondan sonra pazara gitmiştim sabah. Pazardan aldıklarımı yerleştireyim. Öyle günün geri kalanına devam edelim. Bu arada hiçbir şey yemedim kahvaltıdan sonra. Belki bu arada bir şeyler yerim. Ne yiyeceğimi de bilmiyorum ama bakarız. Fırını biraz ileri almam gerekiyor. Fırını oraya aldıktan sonra kahve makinesini de ve tost makinesini de oraya koyup en azından buradan onları çıkarmış olacağım. Tezgahı tamamen boş bırakacağım. Mutfakta boşluk inanılmaz güzel. Bu arada mutfağı dolu olanlara söyleyeceğim. Ben masanın üzerindeki o suplayla bitkiyi kaldırdığımda bile çok rahatladım. Böyle bir gittikçe boşluk istiyorum. Yani eşya sadece kullanımına hizmet etsin. Onun dışında hiçbir şey olmasın. Böylelikle her şey daha kolaylaşıyor. Bana çok söylüyordunuz. Ben de biliyordum ama ağır ilerliyorum biraz. Hiç problem değil. Hayat böyle yani. Yapacak bir şey yok. Neyse ben işime devam edeyim. Makineyi de boşaltasım hiç yok şimdi ama.
İnşallah ikinci güzel olsun, güzel güzel olsun. Güzel olsun. Evet. Belki. Aa, ben gol. Evet. Hayır, bunu bir yere alma paylaşalım.
Patates aldım bol bol. Çocuklara kızartırız diye kahvaltılarda kızartırım. Domates aldım. Sonra bol salatalık aldım. Limon aldım. Hep genelde salata üstüne malzemeler. Meyve aldım, üzüm aldım. Bir de nektarin aldım. Şimdi bunları yerleştireyim. Bir de zeytin aldım. Pazardaki zeytinciden. İnşallah güzeldir. Bunu da hemen kaba koyayım. Tadına bakarak aldım. Pazardan almanın öyle bir avantajı oluyor. Ben az tuzlu ve etli zeytinleri seviyorum. En güzeli buydu.
Herkese atıyorum. Bir dahakinde sen aldın olur.
Aslında tekrar bir pazara gidip tereyağıyla çiğce almak istiyorum ama belki giderim akşamüstü. Çocukları anneme bırakıp.
Kim çıktı? Aa, onu bu.
İşlerimi bitiriyorum.
Yeppi, temizledik.
Bunu anneme çıkaracağım. Bol kremalı olsun. Ne kadar? 1 litre, 1,250. 1 kilo 250 gram.
Tatlımız hazır. Şimdi soğusun. O soğurken de kendime güzel bir yemek hazırlamak geldi aklıma. Çok basit bir şey yapacağım. Ortalığı toparlayayım. Ana malzememiz sadece bu ikisi olacak. Yani soğanı kavurup semizotun üzerine ekleyeceğim. Üzerine de yumurta kırıp baharat ekleyeceğim. Bunu bana köylü teyzeler tavsiye etmişti bu semizotunu alırken. Bugün hemen yapmam lazım.
İpek dedi ya.
Biz bulmadık. Bunları camdan aşağı savuracağım.
Olmadı.
Bu su tenceresini biraz bekleteceğim lavabonun içerisinde. Sonra yıkarım. Yarın günlerden cumartesi. Yarın sabah yola çıkacaklar. Akşamüstü burada olacaklar. Ondan sonra et almak istiyorum. Kasap işleri var. Onları halletmek istiyorum. Onları belki bugünden ayarlarım. Yarın da işte tatlı falan yaparım. Bu hafta biraz yoğun <laughs> geçti. Buzluğa hazırlık yapamadım. Ama onlar varken de sabahları yaparım. Herkes uyurken mutfağa gelir. Burada yaparım diye düşünüyorum. Göreceğiz hep beraber. Öyle güzel kokuyor ki semizotu şu an mükemmel kokuyor. Üzerine yakışan şey yumurta, pul biberi, karabiber. Hepsi beraber mükemmel bir uyum.
Hadi getirirsin çok.
Ayağını sardın mı?
Bak.
Pastasını yemek isteyen. Aynısından yap.
Eline sağlık Didem teyze.
Afiyet olsun.
Evet. Uyumaz.
Tabak daha verir misin?
Tabii veririm. Biraz dinleneceğim. Bugün hiç oturmadım. Azıcık oturma zamanı.
Sihirli adını biliyorum. Biliyorsun annem sihirli senin. Au au. Benim kırılırsa çok kötü olur. Hiç çocuk iyileştiremem. Ama uyanamamışım da. Burayı açayım, çok erken bir saat. Ben uyumaya gidiyorum. Ama sen neden gidiyorsun? Geliyorum.